Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Güç maskeleri.
Adam, Dimos'un güç maskelerini asla bulamayacağız.
Asla asla deme Orko.
Öyleyse bulmamız imkansız. Bu iyi mi?
Hay aksi. <laughs> Ve iyi mi derken dikkat etmelisin.
Biraz yavaşlayalım. Sinyallere bakılırsa çok yakında olmalıyız.
Ay, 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 ben kaçıyorum.
Orko, General, işte geldik. Antik şehir karşınızda.
Burada farklı bir güç var. Hissediyorum ama iyi mi kötü mü emin değilim.
Eski insanların büyük bir gücü varmış Orko. Bu gücü yeniden keşfedip iyilik için kullanmamız gerekiyor.
Adam, Orko dikkat edin.
Son hükümdar olan büyücünün ruhu hala burada hüküm sürüyor olmalı.
Bunlar kimin heykelleri?
Bunlar kötü sihirbaz Dimos ve cadı kraliçesi Tirella. Antikler şehrinin son hükümdarlarıydı.
Bu kuş beni korkutuyor.
Bu küçük robot kuş onları çok çabuk buldu. Onların gücü yakında benim olacak. Hayvan adam ve kötülüğün nerede? Savaşçılarım ihtiyacım olduğunda nereye gider?
İskeletor.
Siz de kimsiniz?
Benim adım Erat.
Aa, ve ben de Iluna.
Savaşçılarından yerini öğrendik ve şimdi sana değerimizi kanıtlayacağız.
Bize istediğinizi söyleyin. Ne olursa olsun üstesinden gelebiliriz.
Demek öyle. Değerinizi kanıtlamak istiyorsunuz ha? Çok akıllıca bir hamle. Çabuk düşünüyorlar. Başka ne yapabilirsiniz? Evet, büyünüz çok güçlü.
Başka test yok İskeletor.
<laughs> Çok güzel genç adam. Cesaretin hoşuma gitti. Şimdi efendinizin önünde diz çökün.
Umarım ne yaptığımızın farkındasındır Errat.
Evet, İskeletor'a hizmet etmek bize güç ve zafer getirecek. Şimdi söylediğini yap.
Kalkabilirsiniz. Göreviniz şu. Antik şehre gidiyorsunuz ve Dimos'un güç maskeleriyle dönüyorsunuz, tamam mı?
Ama bu imkansız. Eskiler onu asırlardır arıyordu ve kimse bulamadı.
Öyleydi. Ama Prens Adam onu bizim için buldu. <laughs>
Evet, aradığın şey bu çanakların içinde olabilir mi? Hey, çıkarın beni buradan.
Ne düşünüyorsun Duncan? Onu orada mı bırakalım ha?
Fena fikir değil. Tabii yemeğe yardım etmek istiyorsa başka.
Tamam, yardım edeceğim.
Orko, bana bir çanak su getir.
Nasıl istersen general.
Orko, bir şeyi de normal bir yaratık gibi yapamaz mısın? Dikkatli ol biraz.
Merak etme general. Onu hemen yakalar ve sana...
Başıma geçirirsin öyle mi?
Ben yapmadım. Bu tamamıyla o korkunç şeyin suçuydu.
Gördüğüm tek korkunç şey senin sihrindi.
Orko antik bir gücü harekete geçirmiş olmalı. Başka bir şey dene.
Hadi hepiniz havalanın.
Ah evet, daha önce de yanıldım.
Aa, İmdat! Beni takip ediyorlar.
Galiba Adam haklı çıktı. Ne dersin Orko?
Ah, şanssızlık işte.
Şşş, Prens Adam içeride olmalı.
O daha hangi odayı aradığını bile bilmiyor. Biz ondan önce davranacağız. Bu çok eski bir kapı. Onu kaldırabilir misin?
Böyle bir görev benim için çocuk oyuncağı.
Ah, Illuminum Grandal.
Bu taraftan.
Hadi dışarı çıkalım. İçimden bir ses konuklarımız olduğunu söylüyor. Bakın, aşağıda birileri var. Bence bu esrarengiz dostlarımızı takip edip dost mu düşman mı olduklarını anlamaya çalışalım ha?
Ben de bunu söyleyecektim.
Errat, antik varlığı hissedebiliyorum. Bize sesleniyor.
Güç maskeleri.
Bunlar yaşıyor.
Sesi duyuyor musun? Bir şey olmak üzere beyler.
Maskeleri takar takmaz onların bütün güçleri bizim olacak.
Durun! Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. O maskeleri sakın takmayın.
Errat, peki sen bundan emin misin?
Gücü İskeletor için almalıyız.
Bakın geldiler.
Tıpkı büyücünün söylediği gibi. Zavallılar kötü büyücü Dimos ve cadı kraliçesi tarafından ele geçirildiler.
Evet, biz döndük. Ve bir daha hiç kimse bizi durduramaz. Kayalar, onları hemen yok edin.
Galiba benim de değişme zamanım geldi beyler. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
İşte bizi sınamaya gelen başka bir düşman daha.
Ama fazla sürmeyecek. Çünkü onu da yok edeceğiz.
Bununla mı yok olacağım?
Bu kadar oyun yeter. Eskilerin kılıcını aramanın zamanı geldi.
Bunu söylemek istemezdim ama kapana kısıldınız.
Doğru söylüyorsun ölümlü. Buradan başka gidebilecek tek yer yukarısı.
Ben onları yakalarım.
Orko hayır.
Durun, size emrediyorum.
<laughs>
Ha? Ay, ay, olamaz.
He-Man kaçıyorlar.
Merak etmeyin, fazla uzaklaşmayacağız.
Burada kalıyorsunuz. Ben Dimos, maskelerin efendisi ve koruyucusu. Uyanmanızı emrediyorum.
Bu pek cesaret verici görünmüyor.
Sesini de beğenmedim zaten.
Orko, artık havalansan iyi olacak.
Uçamıyorum. O büyücüler güçlerimi almışlar.
Orko!
He-Man. Teşekkür ederim.
Her zaman yardım etmeye hazırım Orko. Orko hadi. Orko, yukarı çık ve bir ip bulup ucunu aşağı yolla.
O aşırı büyük yaratık He-Man'i ezmeden ipi indirmeliyim.
He-Man beni yakaladı.
Bilek güreşine var mısın?
Yakalayın beyler.
Hayır, ip çok kısa. Bir sorunumuz var. Hem de çok büyük.
Duncan, duvara doğru çabuk. Bunu sakın bir daha yapma. Burada kalıp oynayamayacağımız için üzgünüz ama yatma zamanın geldi.
Büyücü Dimos ve Cadı Trella'nın nereye gittiğini büyücüye soralım.
Ve neden tekrar hayata döndüklerini de soralım.
İşte Kafatası Kalesi.
Dimos ve Trella eskilerin kılıcını arıyor ve durdurulmaları gerekiyor.
O kılıcın sadece efsane olduğunu sanıyordum.
Dimos ve Trella da sadece efsaneydi. Yani bugüne kadar.
Bundan asırlar önce eskilerin kılıcı saf kuartsın içine saplandı ve Yılan Dağı'nın derinliklerine gömüldü. Dimos ve Trella'yı orada bulabilirsiniz.
İskeletor karargahına uğradığımız zaman bundan hiç hoşlanmayacak.
Orko, sen burada kalıp Kafatası Kalesi'ni savunmaya yardım et.
Çok iyi fikir.
Eğer ısrar ediyorsanız.
İskeletor kılıcın bulunduğu yeri henüz bilmiyor. Bu iyi bir şey. Çünkü sihirli kılıcınızın yanında Eternia'nın en güçlü silahı yatıyor. Dimos ve Cadı Kraliçesi asla başarılı olmamalı.
Yılan Dağları nihayet.
Eskilerin sesini duyuyorum. Bizi saklandığı yere çağırıyor. Artık çok uzakta olamaz.
İskeletor'un şatosuna girmeye cüret edenler kim?
Bu İskeletor da kim? Yabancı gelmiyor.
Önemli biri değil kraliçem. İskeletor, bence atalarına saygılı davranmanın zamanı geldi. Önümüzde diz çökmeni emrediyorum.
Ben kimsenin önünde diz çökmem.
Demek öyle. Dersini alacaksın. <laughs> Görüyorum ki yere kapanmaya karar vermişsin.
Hiç kimse İskeletor'la dalga geçemez.
<laughs> Ha, öyle mi? Hadi gidelim. Oradan kurtulduğunda tehlikeli olabilir.
Kılıcın çağrısını hissedebiliyorum. Bu taraftan.
Çıkarın beni buradan. Orada daha önce kapı yoktu. Neler oluyor? He-Man.
Parmaklıkların arkasında evinde gibisin İskeletor.
Beni hemen çıkarın.
Görünüşe bakılırsa konukların varmış, öyle mi?
Nereye gittiklerini söyle.
<laughs> Neden olmasın? Böylece başınızı derde sokabilirsiniz. Ama önce beni serbest bırakın.
Tamam. Neredeler?
Şu duvarın arkasına geçtiler. Şimdi sözünü tut.
Ha, pekala, bunu çıkararak sözümü tutacağım.
O duvarı asla aşamazsın. Kalınlığı 1 metreden fazladır.
Öyle mi dersin? Birazdan döneceğim. Senin için.
Eskilerin kılıcını almak yüzyıllarımızı aldı. Ama sonunda bizim olacak.
Dimos bak, bir kapı.
Eskilerin iradesi adına sana açılmanı emrediyoruz.
Geç kalmadığımızı umarım.
Dimos ve He-Man'in aradığı şey inanılmaz güçlü olmalı. Daha fazla bekleyemem. Ona ben sahip olmalıyım. Bu kapı beni istediğim yere götürecek.
İşte kılıç orada.
Ve gölgelerin gücü adına siz ona elinizi bile süremeyeceksiniz. Asla.
Bu ikisinin icabına baktığımızı sanıyordum.
Evet, onların tekrar icabına bakmamız gerekiyor.
Ve sen de kaçamayacaksın He-Man.
Aa, bu duvar acıkmış olmalı.
<laughs> Ve şimdi kılıcı alalım.
Üzgünüm ama galiba duvarınızın midesine dokundum.
Bu kez seni durduracağım.
Merak etme. Seni aşağı indireceğim.
Dimos çabuk, kılıcı al.
He-Man kılıcın.
Onun için zaman yok.
Ben Dimos, eskilerin kılıcında hak iddia ediyorum.
Hayır.
Kılıç bir türlü kıpırdamıyor. Hayır.
Ben eskilerin kılıcıyım ve bir kez daha adaleti yerine getirmek için uyandım.
Sen amacına ulaşmış olabilirsin He-Man. Ama kılıcın benim elimde. Ve eskilerin kılıcı da benim olacak.
Başka bir güçlü kılıçla birleşeceğim öngörülmüştü. Ve o kılıç şimdi ortaya çıktı.
Ha?
İkisi bir olacaklar. Ve He-Man'le Eternia'yı savunacaklar.
Hayır.
Neler oluyor?
Sanırım maskelerin gücü yok oluyor Erra.
Yine kendim oldum.
Aradığımız o güç bizi ele geçirdi ve ruhlarımızı kontrol etti.
Aynen öyle oldu. Şimdi kötülüğe hizmet etmenin bedelini anlamışsınızdır umarım. İstediğiniz bu muydu peki?
Ben bunun parçası olmak istemiyorum.
Haklısın Iluna. Büyük bir hata yapmışız. Kötü güce hizmet etmekte hiç zafer yokmuş.
Bana ihanetin bedelini ödeyeceksiniz.
Bedel ödeyecek olan sensin İskeletor. Hem de hapiste.
Bu sefer değil He-Man.
Belki değil ama senin de zamanın gelecek.
He-Man, yaptığımız şeyi nasıl telafi edebiliriz?
Hatalı olduğunuzu kabul edip en önemli adımı attınız bile. Bunun için cesaret gerekir.
Bir daha asla kötülüğün güçlerine hizmet etmeyeceğiz.
Evinizden çok uzaktasınız. Gelin hadi.
Ah, yani bizi de mi götürüyorsunuz?
Tabii ki. Uçmayı çok seveceksiniz.
Eğlenceli. Bunu her zaman yapmak isterim.
Hepimiz hata yaparız. Ama Iluna ile Erat büyük bir hata yaptılar ve yaptıklarını anladıklarında onu kabul ettiler. Saklamaya çalışmadılar ve sorumluluğunu taşıdılar. He-Man'in dediği gibi hatanızı kabul etmek cesaret ister ve bunu yaptığınızda onu telafi etmek için ilk büyük adımı atmış olursunuz.
Tabii ki eğer benim gibiyseniz asla hata yapmazsınız.
Orko.
Ben kaybolsam iyi olacak. Hay aksi, galiba hata yaptım.